Evet, geçmiş olsun.
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah.
Hayırlı çalışmalar. Sağ olun.
Geçmiş olsun. Bel fıtığı ameliyatları bildiğiniz gibi uzun yıllardır yapılan ameliyatlar ama son yıllarda bel fıtığı ile ilgili bayağı gelişmeler oldu. Halen daha dünyada altın standart mikrocerrahi olsa da son yıllarda bir full endoskopik diskektomi tekniği gündeme geldi. Bu teknikte son derece başarılı sonuçlar elde ediliyor. Dünyada ve Türkiye'de. Türkiye'de de sayılı merkezlerde yapılabilen bir teknik. Bursa'da da kamuda ve üniversitelerde bu teknik kullanılmıyordu. Bu teknik sayesinde hastalar daha konforlu bir şekilde ameliyat sonrasında hemen ikinci saatte kalkabiliyorlar, gezebiliyorlar. Aynı gün taburcu olma imkanları var. Bayağı bir konfor kazandırıyor hastalarımıza. Halk arasında tam kapalı bel fıtığı ameliyatı olarak geçiyor. Full endoskopik diskektomi ameliyatları artık Bursa'da Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde 3 aydır yapılıyor.
Şikayetlerim şu şekildeydi. Belimde ağrı, kalçamda çok şiddetli, sağ kalçamda çok şiddetli bir ağrı. Oradan baldırıma, baldırımdan ta aşağıya kadar bir ağrı vardı. Oturamıyordum, yemek yemiyordum, yürüyemiyordum. Yani fiziksel aktivitelerimizi gerçekleştiremiyordum. Çok güçlükler çektim, ağrılar çektim. Tahmini bir 3-4 ay falan çektim ben bu ağrıyı. Daha sonra hocamla tanıştım, Adnan hocamla tanıştım. Adnan hocam bizi bilgilendirdi, şu şekilde yapacağını söyledi, tam kapalı yapacağını söyledi. Biz de tamam dedik. Ameliyatımızı olduk. Ameliyattan tahmini bir 4-5 saat sonra yürümeye başladım. Tam 40 gün oldu. Şu an gayet iyiyim. Herhangi bir ağrım yok. Yürüyebiliyorum, oturabiliyorum, kalkabiliyorum. Yani her türlü ihtiyacımı görebiliyorum. Şu an şükür Allah'a. Adnan hocamdan da Allah razı olsun. Şu an gayet iyiyim yani. Ameliyat olmadan önce 15-20 kutu tahmini bir ağrı kesici kullandım. Ama ameliyat olduktan sonra 40 gün geçti. Halen bir tane bile kullanmadım. Kullanmamayı da düşünüyorum. Şu an iyiyim, bir sıkıntım yok.
2 ay önce bel fıtığı ameliyatı oldum. Ayağımda uyuşma, güç kaybı, çok ağrı şikayetiyle Adnan hocama başvurdum. Daha sonra bana ameliyatın çok konforlu, güzel bir ameliyat olacağını ve normal hayata dönüşün çok kısa olacağını söyledi. Yani normalde insanlar bel fıtığı ameliyatı olmak için genellikle çok tereddüte düşerler, korkarlar. Ama ben bu korkumu aşarak ameliyat oldum ve ameliyatın hemen ilk gün ayağa kalktım. Ertesi günde gayet iyi hissediyordum kendimi, ağrı hissetmedim. Ziyaretime gelen yakınlarım beni yatar halde bulacaklarını düşünürken beni oturur gayet normal bir şekilde karşılarında görünce gayet şaşırdılar. Yani buradan da çok iyi bir ameliyat olduğumu ben de anlamış oldum.